Merhaba.
<laughs>
Bu ekranlarda bugüne kadar kimler konuştu?
Oho, sabun, deterjan, elektrik süpürgesi, çamaşır makinesi, düdüklü tencere, e, portmanto, e, turşu, biber, e, kraker.
Doğru. Doğru. Portmanto mu? Tamam, yeter, yeter. <laughs> Yeter. Ağzı olan konuştu. Şimdi sıra bizde. Çantalarda.
Yeah.
<laughs> Ben Oki, okul çantasıyım.
Oho! Ben Hiji, hijyen çantasıyım.
<laughs> Hayata Destek Derneği sağ olsun. Ağzımıza kadar okul ve hijyen malzemeleriyle doluyuz.
<laughs> Desteklerinizle ihtiyacı olan çocuklara gitmek istiyoruz.
Siz de bizi onlara, o tatlı çocuklara göndermek istersiniz değil mi?
<laughs> Destek yazıp kırk üç otuz ikiye gönderin.
<laughs>
Bir mesajla bizi çocuklara gönderin.
Bir mesaj, bir Oki.
<laughs> Bir mesaj hi hiji.
<laughs> Oki.
<laughs>
<laughs> Oh canım arkadaşım.